İnanmak ne kadar aptalca bir delilikti. Seviyorum ne kolay söylenen bir kelimeydi. Ne kadar yalın ve gösterişsizdi. Ne zordu oysa ihanetin yüzsüzlüğüyle yüzleşmek, sol yanına yalanlardan duvarlar örmek, inkarların ardındaki gerçekleri görmek. Ağır aksak yollarında yürürken, her bir adımda bir adım daha gerilemek, kaybolan düşlerini ararken, her cahil bir yürekte çaresizce gezinmek. Bir kalp kaç kişiyi sevebilirdi ve insan kaç kez daha yanılabilirdi? İnanır mıydı her defasında aynı yalanlara yüz yüze gelmek zorunda kalır mıydı sonunda? Maskelerin arkasında gizlenen sahte suratlarla, sensiz ölürüm diyenlerin en aceleci tavırlarıyla nasıl başka kalplerde fütursuzca can bulduğuyla ve ihanetten geriye kalan o derin yalnızlıkla. Ben canımı yakan tüm acılarıma ihanetin adını verdim ve her sükûtte yaralarıma biraz daha gizlendim. Zaman hiç geçmeyecek vakitlere esirdi. İnanan herkes silinmeyecek izlere sahipti ve bilirim ki ruhsuz bedenler acıyı asla hissetmezdi. Bir kardelen gibi imkansızca severken ve bir güvercinin taşıdığı zeytin dalına tutunurken, gözleri ama bir sevgili hükme giyinir seven, karşımızdaki sevgilerin miadi dolarken, sevda arsızı kalplerde gözaltına alınır mı? Umut o yüzdendir ki umutsuzdur. İnsan giderken arkasına dönüp bakması gerekirken ama korkularıyla yüzleşmeye cesareti kalmamışken beklentisizdir insan veda ederken. Çünkü yorgundur tekrar eden acılarla yüzleşmekten. Susmak ne zordur kalbinden çığlıklar yükselirken ve gitmek ne büyük çaresizliktir. Ne kadar mağdursa yürek o kadar sessizdir.